Bir insanı sevmiyorsanız o insana hayaller kurdurtmayın. Çünkü o insan bir daha kimseyi belki de sevemeyecek. Çok güzel bir ilişkim vardı. Hiç evlilik hayali kurmuyordum ama onunlayken bir anda evlilik hayali kurmaya başlarken buldum kendimi. Daha sonra onun da böyle olduğunu düşündüm. Ailesiyle tanıştık. Nişan tarihi konuşuyoruz. Sonra bir anda biraz değişik davranmaya başladı. Bir gün dedim ki iki gün konuşmayalım. İki gün sonra aradım, onu özledim çünkü. Dedim ki hadi barışalım ve bana şey bitti dedi. Annesi oradaydı. Kiminle konuşuyorsun dedi. Rabia ile dedi. Kapat hemen o telefonu yaptı. Kürt olduğum için istemiyormuş beni. Biz sevgiliyken kız istemeye gidiyorlar. O gün bana diyor ki halam hasta, onun için hastane bakıyoruz. Ben de diyorum ki namaz kılacağım, halan için dua edeceğim. Daha sonra işe giderken arkadaşım nişan davetisini gösteriyor. Ben de o sinirle arıyorum onu ve ne dediğimi hatırlamıyorum gerçekten. Hakkım helal değil. Gerçekten bir insanı sevmiyorsanız o insana hayaller kurdurtmayın. Çünkü o insan bir daha kimseyi belki de sevemeyecek. O şu an çok mutlu. Ben ama ağlıyorum. Kalbim çok kötü acıdı.